Bana Fenerbahçe üzerinden laf çarpıyor. Ulan ben yılların Fenerbahçe taraftarıyım. Gaza gelir miyim öyle senin çarptığın lafı yer miyim ben?
Gaz yaptı diyor. Bana da diyor ki gaz yaptı. Üstün başın diyor ki gazlı. Ki kime, yani neye, yani mümkün mü ya? Ya o şişmanlık demiyor da bana. Kalkmış gazla ilgili diyor ki, bu diyor gaz. Ben çünkü şeyim, gerizekalıyım. Gözümün içine baka baka yalan söylüyor yani.
Ya, ulan.
Düşünebiliyor musun? Gözümün içine baka baka yalan söylüyor.
Ulan benim anlamadığım ne biliyor musun? Ulan sen bir kere hani yalan söylediğini anlasam diyeceğim ki ulan köpek diyeceğim. Sen kimsin diyeceğim. Fener'le ilgili diyeceğim böyle laf konuşuyorsun diyeceğim, anladın mı? Salak ama anlamıyor ki. Hayır, yani terbiyesizlik resmen yaptı.
Anlamıyorum.
Ağzını olsa çıkıp ulan köpek diyeceğim. Sus lan diyeceğim, tamam mı?
Bana diyor ki köpek alacağım, köpek alacağım, köpek alacağım. Ama bilmiyor sanki biz. Ya o köpek alacağımları ne türlü anlayamıyorum ya. Alacaksın o köpeği sanki çok sevdiğinden mi? Üçüncü gün bırakıveriyorsun, gidiyorsun. Azıcık büyüdüğünde ay bu köpek büyüdü sanki büyüyeceği belli değil o köpeğin yani.
Hayır. Ulan bu dünyadaki tek aşkım benim Fenerbahçe. Geri zekalı. Burada bir yanlış varsa o da Fenerbahçe'yi lavuğunu senin ağzına almam gerekiyor, anladın mı?
Umurumda değil yani, saçma.
Hayır, müdahale edeceğim. Ozan abi bırak uğraşma. Biliyorsun pis teki diyorlar.
Sen boş ver aç ağzını, boş ver aç ağzını Allah aşkına.
Araya giriyorlar sürekli.
Hayır yani ben sanki köpek almayı bilmiyorum. Ben sanki köpek almayı bilmiyorum. Bahçeli evim var. Ben de alırım. İki tane de çocuğum var ama yani. Onlar da köpek sevgisi böyle.
Zeynep ne yapıyoruz ya?
Sen şişmanladın mı ya?
Bebeler nereye gitti? Bebe nereye kaçtı?
Ana.
Sesi geldi bir yerden. Birinin sesi şuradan geldi.
Ana mı Ozan? Pıtır pıtır nerelere?
Öbürü nerede? Ömer, Melike.
Nereye gittiniz çocuklar?
Nereye gittiniz lan?
Yürümeye mi başladı bunlar?
Lan!
Göremedik yürümelerini.
Allah! Bak! Birini buldum ben, öbürü nerede?
Gel annem gel.
Çabuk. Lan oğlum.
Aa.
Oğlum fitil fitil kaçtı göz arasında. Nereye kaçtınız kurban oldum ya? Daha mamanızı yemediniz ya.
Yavrum ne yaptın ya?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Nereye gittin ya? Nereye gittin aşkım?
Babacığım neredesin? Aç bakayım. Aç bakayım.
Aç bakayım ağzını.
Ay kurban olsun.
Aç ağzını.
Ay.
Aç ağzını aşkım aç.
Efendim bebeğim.
Aç ağzını aşkım aç.
Hadi efendim. Hop. Ha.
Hopicik hopicik hopicik.
Göz kapaya gelmiyor artık.
Aç bakayım.
Bunlar kayboluyorlar ha.